Esenlikler arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Karşınızda Transformers Prime. Evet, evet, wow. Hiç beklemiyordunuz değil mi? Ben de beklemiyordum gerçekten. Transformers Prime'ın PC emülatörü için olan versiyonunu oynayacağız. Beraber seri yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Çocukluğumdan beri oynamak istediğim bu oyundu. Bugüne nasipmiş. Arkadaşlar lütfen bu oyun nasıl indiriliyor diye bana sormayın. Ben indirirken 40 takla attım gerçekten. Sağ olsun Jack diye bir arkadaşım vardı. O yardımcı oldu. Kendisine buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Böyle bir oyunu oynama fırsatını bana verdiği için. Evet, şimdi New Game diyoruz. Çok fazla uzatmadan videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle serilerin devamı için de destekte bulunmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki destek bizim için çok önemli serileri devam ettirmek için. Evet, şimdi story moddan başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Oyunu hiç bilmiyorum. Hiçbir gameplay'ini de izlemedim. Bir gün olur da oynarım diye. Bugüne nasipmiş dediğim gibi. Bakalım nasıl bir oyun. Çok çok heyecanlıyım gerçekten. Sanki yeni bir Transformers oyun çıkmış da onu oynuyormuşum gibi hissediyorum şu an. Bu arada Transformers Prime çizgi filmi çok güzeldi be. Abi ne oluyor? Kör oldum. <laughs> Aha. Megatron'un gemisi. Eyvah eyvah. Dünyaya geliyorlar galiba. O ne lan öyle? Oh yeah, Megatron. Çok iyi be. Keşke bu oyunu PC'ye de çıkartsalardı da herkes rahat rahat oynasaydı. Aha, Autobotlar da burada. Aha, Optimus da geldi.
Autobots, are you ready?
Bu adam neden Ahmet'e benziyor ya?
Sorry, Miko.
Oh yeah, Bumblebee de burada. Biraz tasarımları farklı sanki.
Ground bridge is online.
Evet, Dark Energon'un sinyali Decepticonlarla
Transform and roll up.
and roll out. Hadi bakalım. Decepticonlarla aynı yerden geliyor arkadaşlar. Biz de o sinyali aldık. Vakit kaybetmeye gerek yok dedi Optimus Prime. Ve şimdi geldik. Aha. Hadi bakalım. Oh yeah.
Ratchet, do you read? We're on the Nemesis.
Oo. Aha. Oyunu veriyor galiba şu an. Optimus Prime'le mi oynayacağım?
That tow anchor! That's our target!
Evet, onu vurmamız lazımmış. Target'ımız bu dedi. Aha, vallahi verdi oyunu. Şimdi.
Optimus, you'll need to move forward to reach the objective.
Tamam, bununla arabaya dönüşüyorum. Bununla güçlü vuruyorum. Şununla zıplıyorum. Bununla da vuruyorum. Tamam. Silahlar abi. Silah bu. Şu kalkanmış. Nasıl dönüşüyorum peki? Ha, kare. Tamam, güzel. Güzel.
Jumping will get you a large gap.
Çözeriz bunu. Şöyle hemen zıplayalım. Güzel lan. Bir şey söyleyeyim mi? Harbi güzel ha. Aha, ne oluyor? Bir cutscene daha girdi. Eyvah. Gel bakalım. Şimdi A ile yumruk atıyoruz. Küt, küt, küt. Çok iyi. Süper. Çok hoşuma gitti şu an. Eyvah, ne oluyor? Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun ha? Nereye kaçıyorsun? Buraya gel. Ağzını burnunu.
Bittin lan sen, gel buraya. Ağzını kırarım böyle işte. Kürt. İnşallah farklı kombolar yapıyorlardır karakterler, yoksa o biraz kötü olur çünkü. Hep aynı komboyla ilerlemek. Şunu şöyle silahla bir vuralım. Optimus'un bu tasarımı çok güzel bence ya. Aha çok az kaldı. Ha, geçemiyoruz. Duvar var. Ha tamam, bununla şey yapıp bununla sıkıyormuşuz. Tamam. Güzel. Öldürdük onu da. Daha var mı? Var. Vur abi, vur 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 vur. Evet. Buranın kontrolünü alarak Megatron'un tüm planını yerle yeksan edeceğiz arkadaşlar. Ah tamam, vurdum. Patladı. Megatron'un planı yine suya düştü arkadaşlar. Aha Bulkhead de koydu bir tane. Bunlar ne? EB'sinin 2A.
Scrap. The cons have a backup plan.
Eyvah. Yedek planları varmış. Eyvah.
You gotta use your vehicle jump.
Oraya atlayacağız. Vehicle Jump diye bir şey varmış. Arabayla zıplama özelliği. Bakalım nasıl bir şeymiş. Tamam, dönüşüyoruz. Ha, bunu şimdi mi söylüyormuş? Arabadayken B'ye basarsak zıplayabiliyoruz bu şekilde. Tamam, güzel. Bir daha zıplayalım. Şöyle dönüşelim. Bas abi bas. Keşke nitro falan olsaymış. Oha, böyle bir özellik olduğunu bilmiyordum. Ama yine araba kullanışı falan güzel bence. Yani fena değil. Ananı satayım, zıplamadım. Zıplamayı unuttum. Hop. Tamam. Geldik, güzel. Hoppa.
Wow. They look really mad.
Eyvah. Tamam, biz bunları yok ederken Bulkhead de Decepticonları yok edecek. Hadi bakalım. Daha ilk bölümden bu kadar aksiyonlu olması ilgimi çekti. Arabayken A ile vur diyor.
See if you can damage the anchors in vehicle.
Küt. Ha, tamam. Orada da var birkaç tane ama şunları bir <clears throat> kıralım. Bunlar daha gelemeden şunları şöyle indirebiliriz bence. Geber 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 geber. Tamam, nice. Hemen şuna da gidelim. Geliyorum. Hop. Küt.
Right, our plan worked.
Nice. Yedek planları da suya düştü. Aha Megatron. Boss fight mı geliyor lan? Eyvah. Oğlum gerçekten şey verdi lan. Boss fight verdi ilk bölümden. Arabaya dönüş ve A'ya bas diyor. Ha, böyleyken tamam. Hop. Küt. Olmadı.
Shield breaker! Go for it now!
Aha kırdım. Ağzını kırarım Megatron senin. Gel buraya, kaçma. Ağzını kırdımın Megatron'u. Geliyorum lan. Geliyorum. Küt. Ağzını kırdım. Canı çok fazla. Hep bunu mu yapacağım ya? Korkak Megatron. Koruma yapıp durma. Acaba Decepticon olarak oynayabiliyor muyuz? Merak ettim onu şimdi. Yani Transformers The Game'deki gibi böyle şey yapabiliyor muyuz acaba? Ananı satayım vuruyor. Ananı satayım bayağı vuruyor. Gülme lan gülme. Ağzını kırdım seni. Gel buraya. Silahlarımın tadına bak Megatron. Ne oldu? Aha.
Megatron now!
Şimdi atakla diyor.
Use the upgrade weapon and let him
Aa ne oldu lan? Baltamı çıkarttım. Oha. Of. Of. Kombolara bak.
What's wrong with the meteorite?
Of of of. Kombolara bak Allah'ım. Of. Of. Çok iyi. Ölmedi ama. Kaçacak mı? Abi daha ilk bölümde ne aksiyon lan bu? Aha ne oluyor? Eyvah. Alan yıkılıyor abi. Kaçtı tabii şerefsiz, jet modu var. Eyvah biz ne yapacağız? Bu da kaçacak kesin. Abo işimiz zor arkadaşlar. Şuraya düştüğünüzü düşünsen. Lan bir dakika. Kim, Unicron falan mı oğlum, ne oluyor? Optimus uçtu abi. Herkes uçtu. Evet, Megatron Starscream'i biraz aşağıladı. Aşağı in ve onların işini bitir dedi.
Master, go!
Aa, knockout. Ve de o örümcek abla. Aha daha yeni geldi Transformers Prime yazısı. Vay be. Girişe bakar mısınız ya? Evet. İlk chapter'ı bitirdik sanırsam. Evet. Chapter 1'i bitirdik arkadaşlar. O zaman ilk bölümün de sonuna geldik. Bakalım inşallah beğenirsiniz ve bunu bir seri yaparız. Ben çok beğendim. Aksiyon sahneleri çok iyiydi. Ara sahneler bol bol ve güzel. Hikaye de ilgi çekici aslında. Direkt aksiyonlu başladı. Bakalım nasıl gidecek, nasıl ilerleyecek. Çok merak ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir dediğim gibi. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olup yorumlarınızı yapmayı unutmayın ki öğrenelim. Ne izlemek istiyorsunuz, ne istiyorsunuz falan filan. Evet, sanırım bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki Transformers Prime videosuna dek hoşça kalın. Bay bay.